Evet, banka geldi gençler. Sezonun ilk maçı ama standart ranked değil. Bir deneme yapalım. Biraz takılıyor mu? Bana mı öyle geldi? Pingim 66. Pingler sanki biraz iyi olmuş gibi hissettim. Defans geri gel defans. Şimdi herkes Rook Doktor alacak. Bu sezon en güzel karakter bence Mute olacak. Mute alım çünkü bu karşı takımın atak takımı şeyi çok fırlama bir arkadaş. O değil hocam, bu muydu? Buydu, tamam. Mute bu sezon iş yapar diye düşünüyorum. Yani Mute'in yanında olduğumu sizi bu seni bulamıyor.
Secure the area.
Genel bir sorun olmuş olabilir.
Keep the bombs protected.
Olabilir, her şey olur. Yavuz da sinir oldu. Gitti onu değiştirmeye. Bu ne lan? Hemen spawn'a ayar çekiyorlar ya.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Rotasyon rotasyon yok, tamam. Bende.
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds.
Amaru gelecek şimdi.
Bomb located by Op 4.
Takılıyor çok.
Jammer activate. Activate jammer.
Çatıda bir dolaşıyor.
Initiate jammer.
Devzor, Amaru dead. Evet, şey yakaladı. Nerede hocam söyle. Okurum hocam. Info yok yalnız, tek başımızdayız. Bir kamera bakalım ölmezsek. Evet, bir Rappel'da. Kameralar güzel ama hiç kimse görmemesi ilginç. Spotlandık hocam. Drone var içeride.
Hocam çok drone'luyorsunuz beni. Yine drone'lanıyorum. Nerede drone'lanıyorum hocam?
He has a cam inside Zora on the reinforced wall.
Op 4, last stop standing.
Gider mi oraya? Gitmez bence.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> Aleykümselam Luka. Lumak canım, ne haber? Beyin bedava. Baktın artık oradan gerek yok. Kapat Reinforce'u. Mortingenstraße ama ses gelmiyor. Takımda biri info verdi ama bak. Ses gelmedi. Burada Azami ve Mira ile çok güzel taktik yapılıyor ama Azami almayacakları için. Ben de Mira ile onu tek başıma oynayamam. Bunlar şimdi bildiğimiz takım değil. O yüzden Rook alalım. 2.5x alalım. Flash Hider'da kalsın. Yani onu düşünüyoruz şu an. Pekala. Aynen. Şey denemek için sadece.
Protect the bomb.
2.5x nasıl oluyor bakmak için.
Time for some serious protection.
Abo çok sekiyor. Ben bunu kontrol edemem hocam. Benim için Mortingenstrasse.
Reinforced wall!
First of all.
Be advised, Op 4 has found
Drone girdi. Gördü beni drone, gördü beni. Neler görecektik daha. Seni görecek miydik hocam? Hatch'lere gittiler mi acaba? Çok merak ediyorum.
10 seconds left.
Bence kimse hatch'e gitmedi hocam. Ben gideyim.
5 seconds and counting.
Spotluyorsunuz beni. Gençler ayıp ayıp yaptınız. Spotluyorum mu hiç?
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
2 feet up. Camera activated.
Someone exposed you.
Evet. Yapacak bir şey yok. Sıkıştım ya. Reinforce atmaya gitmediler şeye hiçe. Buradakinde drone da var. Kaldım orada yani. O ağırlıkla koşamadım. Yapacak bir şey yok. Neyse. <clears throat> Demek ki hep oduncu var. Oyuncu yok hocam. Yine oduncular var. Oduncular şöyle oduncu yani. Adamların mesleği bu değil. Odun kesmeye gelse süperler ama oyuncu değiller. Takımı izleyelim. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şu Reinforce'ı ben attım. İçeriye bir tane atmışlar. O alıyor önden, tamam. Burayı kapatmışlar. Çok güzel. Öldü biri. Evet.
One friendly operator remaining.
Yani.
All friendlies were eliminated.
Çünkü Rock'un işi değil abi o.
Mission failure.
Yok, Rock'un işi değil ama çıkmazsan da olmuyor şimdi. Zaten takım ona göre oynamıyor. O zaman ne yapacağız? Biz kendimiz roam atalım. Vigil'e verdiler mi acaba? Çok merak ediyorum. Yani hiç bakmayalım. Vigil'e mesela var mı silahında? Yok. O zaman geç. Mozzie de yok. Kimde var acaba? Melis'te var mı? Var. Melis'i alalım. İpek alalım. Şöyle. Reis bu. Şimdi standart. Herkes beni denediği için pek uğraşmıyor herkes. Ama kimse de şey de almadı. Öyle Castle'da var mı acaba? Şey 2.5. Ben şunu denemek için geldim yani.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Swapping mags!
Na, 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 na. Mesela burada şuraya koyalım.
This will slow them down.
Oraya köşeye kurarlar ama yapacak bir şey yok. Bir tane buraya koydum, tamam.
10 seconds remaining. 5 seconds left.
Ben gidiyorum. Lan bırak. Çekil. Lan!
Bomb locations are secure. Op 4 has located a bomb.
Skanlandım bak şunu.
You know what to do.
Burayı açtılar. Aşağı atladı, aşağı atladı.
Kapı açık ama korkuyorum burada biri var mı diye.
I'm reloading.
Drone girdi şuraya. Drone var, drone'luyorlar adamlar. Nereden vuruyor?
Hibana on hatch.
Where is?
A side hatch.
Open area demiş bana.
Don't no, out on your right side, yes. No, no, no. Here, here, here. She's moving up, moving up. Behind you, behind you, right, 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 Melusi. Yes, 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 here, here, here.
Aa.
<sighs>
Adam üst kat. Up floor. Info nasıl veriyorlar ama?
Inside. Two inside, two inside, went inside.
Telefonda seçenek yoktu bilgisayara.
Bomb defuser in place.
Ha, iyi yaptın. Infoyu veremiyor ki. Nerede diyorum? Hatch'in üstünde diyor. Hangi üst diyorum? B side'ın üstünde diyor. Yeri bilmiyor. Oyunu bilmiyor ki. Diyorum sana Barancım oduncu işte. Ama önemli değil yani. Deniyoruz. Bir de şimdi <clears throat> ya bir de şöyle bir şey var.
All friendlies were eliminated.
Şimdi hiç info vermiyorlar ya.
These side setups are just not good enough, castle.
Bana mı veriyor? Clutch Bey hoş geldin. Bana mı veriyor infoyu? Başka birine mi veriyor anlamıyorum o yüzden. O yüzden bir şey yapamam. Şimdi hocam. Bir Blitz denemem lazım. Monty mi deneyeyim, Blitz mi deneyeyim? Monty deneyeyim bir. Monty deneyeyim. Oyun çok yavaşladı. Nasıl yani? Tabii şimdi ACOG açınca yavaşlar gençler. Zaten oyunun... Dün Emre'nin yayında izledim. Biraz da eleştiri işte ne yapıyorlar sezonla ilgili falan diye. Şimdi bu ACOG Makok geldiği millet biraz darlatıyor. Oyun çok yavaşladı. Ama yavaşlayacak. Çünkü Rush'a gidiyordu oyunu ya. Yani Rush artık herkes alıp gidiyor. Şimdi alıp gidemiyor. ACOG'u aldı mı alıp gidemez.
Locate a bomb.
Alıp giderim diye yalan söyler yani. ACOG alıp koşa koşa gideceğim öyle bir şey yok.
Aşağı mı aldılar acaba?
Drone has located a bomb.
Tamam. Kapkan var. Kapkan geldi oraya tekrar. Rook var. Rook mecbur var. Ya gidemeyelim işte. Gitmesin zaten millet. İstemiyoruz giderek koşmasını. Tamam.
10 seconds before insertion.
Drone arıyordu burada. Valkyrie var.
5 seconds to go.
O herkes aşağıda hocam. Buradan girilmez ama burada kapkan var.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Neyse oraya koydu. Ufak büyük kapıdan girebiliriz. Bakayım nasıl gidiyor. Oh aslanım benim be.
Push forward.
Peki nasıl vuruyor hocam? Ha, böyle vuruyor.
We have this.
Geliyorum Rook baba. Rook hemen kaçtı. Kapkan on me.
The defuser is no longer in possession.
Beni bekliyor. Rook'muş o. O Rook oğlum bana bakmıyordu ki. Arkası dönük değil miydi onun? Ha, artık şey çıkaramıyoruz. Bir de ben onu göremedim. Arkası bana dönük diye baktım. Hiç hareket etmedi ya. Silah yandan çıkarma yok artık. Direkt önden mi? Bunun çözümü 2.5x değil. Vallahi işte Beko uğraşıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. One elevator. One lobby, kapkan lobby. Rook, sorry Rook. Lan onu vuramadı mı?
Enemy eliminated!
Ha.
The defuser has been recovered.
One lobby, lobby, lobby. Be careful. Frost. Frost stairs. Alamadı adam onu ya. Open area'da bu.
Swapping mag.
May plant. Site boş mu? İçeri mi girdi? Anlamadım ki. Reis. Bak işte kendin söylüyor şimdi. Sen scope açıp sağına bakana kadar kav geleni keser. O yüzden takım arkadaşın seni koruyacak. Mecbur taktiksel oynayacaksınız artık. Oynamazsınız tabii de yani. Şimdi senin dediğin doğru. Solo oynayanlar bir kere bitti.
Death bar track.
Solo oynayan bitti.
You have dropped the defuser.
Çünkü kimse info vermiyor. ACOG'u da açtı mı yandı iyice, iyice kör. Ama takım oyunu oynarsa mesela bu takım takım oyunu oynamıyor. Hiç info veriyorlar ama sıkışınca veriyorlar. Mesela hiç ben söylüyorum şu bu demiyor bak.
Op 4 last stop standing.
Aynen taktığına çıkıyor artık.
15 seconds remaining.
Evet. Hadi bakayım alabilecek misin? Ay.
10 seconds left. The defuser has been secured.
Bomba kur.
5 seconds remaining.
Abi işte olay o. Solo oynuyor. Solo zaten oynatmıyor oyunu artık.
Defuser is active, protected at all costs.
Maybe use drone.
<laughs>
<laughs> Nice try. Şey. Yani
My bad, sorry.
hiç önemli değil. Yani oyun tabii şimdi şöyle oldu. Oyun şimdi çok geç kaldılar bunu yapmak için. Kesemediler önünü. Oyun çok kaçtı yani.
The defuser has been destroyed.
Ayarı kaçtığı için şimdi biraz böyle garip geliyor.
Failed.
Biraz deneyelim arkadaşlar. Her sezon olur. Ben de bak Battle Pass'i Yavuz göndermişti bana, dedim beğenmedim. Hiç çok ne dandik Battle Pass dedim. Şimdi güzel. Şimdi Rook'u orada göremedim. Benim en büyük sorun tabii görmek. Şimdi Rook bana mı bakıyor, karşıya mı bakıyor göremiyorum skininden dolayı. Onun skinin Allah belasını versin. Şimdi ben Blitz alırım. Bunlar kapatır mı orayı bilmiyorum. Oyuncu kaybetmez. Oyuncu kaybettiği kadar kaybetti. Şimdi bu ACOG'u gören tüm eski oyuncular geri gelmeye başladı. Bak bizim Samet var. O da dün yazdı bana. Abi biz de geleceğiz akşam müsait misin falan diye. Şimdi bazı oyuncular çeker, bazı oyuncular gider. Bana göre hile olmasın ve ping bak 66 ile oynuyoruz bak.
Need to use your drone to locate a bomb.
Müthiş bir şey bence. Ve şu an evde insan var yani. Kalabalık. Rock and roll. Bence gayet güzel. Alışırız. Zaten dengeleme gelir arkadaşlar. Bir bakalım şöyle bir gitsin. Millet ne raporlar verecek göreceğiz. Ondan sonra dengeleme gelecek. Ondan sonra bir şey yok. Ben şimdi farları yaka yaka giderim ama kapkan tehlikeli işte.
Be advised your drone has located a bomb.
Lobiden girerim ama kim vuracak orada?
10 seconds before insertion. 5 seconds to insertion.
Mesela şeyle gitsek. Aa bak yeni operatör almadık hiç ha. Hiç aklımıza gelmedi.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Peki şey nasıl? Free look. Free look. Neyle bakıyoruz free look hocam? Kaleyle gideyim ben. Çünkü devir değiştiği için kaleyle gideceğim mecbur.
Drone activated.
Kale mate. I'm droning.
Entrance clear.
Huh?
Entrance clear diyor. Enter is clear reis.
Oh, okay man, speak English.
I don't speak English. I'm game English. Solis dead.
What did you kill?
Kali nerede lan?
4 last operator standing.
Kapkan dead.
Op.
Farları yakar giderim reis. Hiç affetmem. Mozzie Warden bir dakika, bu sezon oynanmaz işte. Bu sefer oyuncu kaybeder inşallah gelir abi. Mozzie Warden vefat zaten Scorch'ta alındı. Evet. İyi mi yani bu, anlamadım. Yok yok. Şimdi 2.5x'in olması iyi tabii ki. Yani tamam. 2.5x'in olması iyi. Fakat herkese belki verilmesi iyi değil. Mozzie defa alınması. Onu dengeleyecekler. Şimdi ilk baş bir bakacaklar. Sen de bakacaksın. Şimdi bu eleştirini göndereceksin Ubisoft. Diyeceksin ki bak abicim şu yüzden şöyle olmamış, böyle olmamış falan diyeceksin. O da diyecek ki tamam lan. Ona göre bir şey yapalım diyecek o zaman. Anladın mı? Ayarlayabilirler yani reis. Takma kafana demek istiyorum.
We need to locate a bomb.
Yani bu iş ne olacak? Sonunda olacağına varacak. Alışacağız. Su akar gider. 1.5x çok değerliydi kısa mesafe fightlarda, artık o kalktı işte. Yani ya mesela ben Twitch'te 1.5x oynayamıyorum. Twitch oynarken. Niye? Holo oynuyorum çünkü 1.5x çok sekiyor bende. Yani sektiği için ben şeye geçiyorum. Üstüme aldılar. Nereye aldılar? Aşağı aldılar. Same site. Nasıl yapsak?
10 seconds to go.
Caveira roaming. Oh, Solis roaming.
5 seconds before insertion.
Tamam. Soliste kal. Okey. Neredeler hocam? Bunu bize göster.
Mission is to locate and defuse a bomb.
Biri kesin burada. Dokabimiz yok.
They're both roaming, Caveira and Solis upstairs.
Bu yeni operatörün ismi ne?
Caveira hunting start. <laughs> Çok fena İngilizce biliyorum. <laughs> Deimos tamam. Deimos bulsun da bulalım. Nerede bunlar? Bu ne bir ses lan? Open area open. Where? Where? Cover on me. İşte artık bulurlar. Yani onu son anda gördüm. Çünkü eş gitti ya. İyi akşamlar abicim. Keyifli yayınlar. Art Pixel'cim hoş geldin. Sevgili Yusuf'um. Elevator, Caveira. Drop, drop lobby, lobby. Going to open area. Up, up. Diamonds, up, up, up. Caveira.
Bomb has been located.
Eş yakala onu hadi eş.
Oh my god, here on me, interrogation on me.
Söylüyoruz, söylüyoruz.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
Dinlemiyorlar ki babayı. Baba konuşuyor burada, dinlemiyorlar. Ranked mı? Yok, Ranked değil kardeşim. Şey oynuyoruz şimdi. Unranked, bir Unranked gireyim dedim. Ya böyle Ranked oynasam çıldırırım ya. Şuraya baksana. Ne info verir. Söylüyorum adam burada diyorum. Elevator'a geliyor diyorum.
All friendlies have been eliminated.
Dinlemiyorlar. Şimdi bu Ranked oynasam gitmişti yani. Üzülmüştüm buna ben. <laughs> Dayımın çocukları. C4'a kafa atıyorlar. <laughs> Bravo. Aslında bu yanlış mesela. Mesela Orta Doğu'nun, yani Orta Doğu'nun çirkinliğini gösteriyor. Yani orada kavga çıkıyor. Çığlıklar, savaş. Sizin yüzünüzden. Amerika yüzünden. Bırakmıyorsunuz ki insanlar rahat etsinler orada. Neyse, siyaset yapmayalım.